Evet arkadaşlar, sizlere son dakika gelişmelerini aktarmaya devam ediyoruz. Rusya'yı kızdıracak haber herkesi merak içinde bıraktı, bakın neler oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Yaptırımlar kapsamında Rus Hava Yolları'nın batılı şirketlerden kiraladığı uçakları iade etmesi gerekiyor. Reuters bu uçaklardan birine İstanbul'da el konulduğu haberini geçti. Küresel finansal kiralama şirketleri, Batı tarafından Rusya'ya uygulanacak yaptırımlar kapsamında Rus Hava Yolları'nın kiraladığı toplam on milyar dolar değerindeki dört yüz jeti geri almaya hazır durumda. Reuters'ın haberine göre Batı ülkelerinin, söz konusu şirketlere Rus Hava Yolları'yla bağı koparmaları için yirmi sekiz Mart'a kadar süre verdikleri belirtiliyor. Şu ana kadar Rusya'nın kiraladığı uçaklardan herhangi birini şirketlere iade etmediği belirtilirken, havacılık dergisi C H Aviation'a göre, bu uçaklar arasında İstanbul ve Meksika'da el konulmuş iki uçak da var. Haberde, uçaklara neden ve ne zaman el konulduğuna dair bilgi bulunmuyor. Habere göre, Aeroflot'a ait iki uçağın Güneydoğu Asya ve Mısır'da el konulmasına dönük girişim de başarısız oldu.